Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Yunanlılar endişeliyiz diyerek paylaştılar. Türk donanmasında hareketlenme var. Değerli izleyenler, Yunanistan ile Mısır arasında yapılan sözde kıta sahanlığı anlaşması sonrası Türkiye yeni bir Navtex yayınladı. Türkiye'nin hamlesi Yunan basınında geniş yankı bulurken flash bir iddia ortaya atıldı. Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşmayı yok sayarak darbeci Sisi'nin yönetiminde bulunduğu Mısır ile MEB anlaşmasına imza atan Yunanistan'a net bir yanıt geldi. Türkiye, 10-11 Ağustos tarihlerinde Fethiye açıklarında atış eğitimleri için Navtex yayınladı. Bu hamle Yunanistan'da büyük yankı uyandırırken Atina basınından iddialar peş peşe geldi. Habere göre Yunan medyası Türk donanmasına ait gemilerde yine bir hareketlenme mevcut olduğunu duyurdu. Yunan medyası Çanakkale Boğazı'ndan geçen Türk donanmasına ait 3 fırkateyn Güney Ege'ye doğru yol alıyor. Gemiler şu anda Sakız Boğazı'nda haberini endişe ile paylaştı. Yunanlılar Aksaz'dan harekete geçebilecek gemilerden endişe ediyorlar. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Türkiye'nin yeni bir sondaj gemisi göndermesi durumunda ne yapacaksınız sorusuna cevap verdi. Dendias, görevimizi yapacağız. Egemenlik haklarımızı koruyacağız. Kimseyi tehdit etmiyoruz, sadece kendimizi savunuyoruz ifadelerini kullandı.